Yeni bir videodan herkese merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün yumuşacık bir pandispanya kek tarifiyle sizlerleyim. İstediğiniz pasta tarifinde kullanabilirsiniz. Az malzemeli ve çok pratik bir tarif. Sürekli yaptığım bir tarif, e, tam ölçülü. Eğer videonun detaylarına dikkat ederseniz siz de bu şekilde yumuşacık bir pandispanya elde edebilirsiniz. İlk olarak e, kek için kalıbımı hazırlıyorum. Tabanına yağlı kağıt yerleştirdim. Kenarlarına da kalan yağlı kağıttan kesip e, herhangi bir margarin ya da sıvı yağ yardımıyla yapıştırabilirsiniz. Bu şekilde kek kalıbımı hazırladım. Daha sonra oda sıcaklığındaki dört adet yumurtamı sarılarını ve aklarını ayrı kaplara alıyorum. Ayırma işlemim bitti şimdi. Daha sonra e, yumurta aklarının üzerine bir fiske tuz atarak mikser yardımıyla çırpıyorum. Güzelce köpük köpük oluncaya kadar çırpmaya devam ediyorum. Kıvamı bu şekilde olduğunda e, çırpmayı bırakabilirsiniz. E, istediğimiz kıvama gelmiştir. Şimdi dört adet yumurta sarısının üzerine bir su bardağı toz şekerimi ilave ediyorum. Ben manuel çırptım bu aşamada. Siz mikserle çırparsanız daha iyi sonuç elde edersiniz. Çok gürültü oluyor çünkü. Yarım çay bardağı da ılık su ilavesinde bulundum. Evet, yumurtalarımın kokusunu bastırmak için ben portakal rendesi bir miktar ilave ettim. Limon kabuğu rendesi de olabilir. Gerçekten çok yakışıyor ve kokuyu da bastırıyor yumurta kokusunu. Şimdi üzerine bir buçuk su bardağı unu kademeli olarak ilave ediyorum. Bir paket kabartma tozunu da eleyerek ilave ediyorum. Aroma vermesi için de bir paket vanilini de eleyerek ilave ettim. Daha sonra kalan unumu da e, eleyerek ilave edip tamamlıyorum. Tam bir buçuk su bardağı un kullandım ben bu tarif için.
Sonra pürüzsüz olması için mikserle üzerinden geçtim. Şimdi de e, iki karışımı birleştiriyorum ama burada yumurta aklarını söndürmemeye dikkat edelim. Bu aşamada kızım da bana yardımcı oldu. E, katlama yöntemiyle e, kek karışımlarımızı birleştiriyoruz. Fırınımızı da bu aşamada yüz yetmiş yüz seksen derece arası e, ısıtalım. Tam yirmi beş dakikada kekim pişti. Sizler için dakika tuttum. Önceden ısıtılmış fırına koymanızı tavsiye ederim. İyi bir sonuç elde edebilmek için. Evet, kademeli olarak e, karışımımı birleştiriyorum. Katlama yöntemiyle e, yumurta aklarını söndürmeden birleştirmeye özen gösterelim. Evet, kıvamı bu şekilde oldu. Şimdi kalıbıma alıyorum kek harcımı. Şimdi e, kekim pişti. Bir e, kürdan yardımıyla kontrol ettim. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde kabardı. Daha sonra soğuttum kekimi. Sizler için e, ikiye böldüm. İçini de göstermek istedim. Bu şekilde döndüre döndüre güzelce keserek ikiye bölüyorum e, kek, kekimi. Dediğim gibi istediğiniz pasta tarifinde kullanabilirsiniz. Deneyecek olan herkese afiyet olsun.